Şimdi sizlere kickboksun bilinmeyen bir branşını tanıtacağım. Yani kickboks yapanlar biliyor ama kickboks yapmayanlar bu nedir diyebilir. Point fighting dediğimiz eski ismi semi contact olan branş. Tabii ki de bu branşı da Almanya'da yaşayıp da Türk milli takım adına uzun yıllardır mücadele eden Hüseyin Semerci ile çekeceğiz. Hüseyin Semerci arkadaşlar Almanya'da yaşıyor ama istese Almanya adına milli takım adına yarışabilir ama bir 5-6 yıldır tahminim, kendisine de soracağız. Türk milli takım adına mücadele ediyor. Çok efendi biri, çocuğu var. Yani ta Almanya'dan çıkıyor, Türkiye şampiyonası milli takım seçimlerine geliyor. 8-10 tane Türkiye şampiyonluğu, open maçlardaki şampiyonluklar, Avrupa'daki uluslararası şampiyonlukları, birçok başarısı var. Bu maç açık turnuva olduğu için hatta Almanya adına ismi yazıyor, göstereyim. Gördüğünüz gibi Hüseyin de bu arkadaş. Evet. Arkasındaki arkadaş da bizim Türkiye'den Point Fighting'de milli takımda yer alan biri. Şimdi antrenörlük yapıyor. Evet, elim sende oyunu gibi düşünün. Yani bilmeyenler için tabii ki de söylüyorum. İlk vuran kazanır, belli kurallar ve çok yetenek isteyen bir branştır arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz bakın çok tarz bir branştır. Avrupa'da bu konuda çok iyi. Tabii biz ring sporlarında iyiyiz. Evet, 3 hakem var. İlk vuran kim verirse ona puan veriyor. Mesela tekme 2 puan, yumruk 1 puan, sıçrayarak vuruş 3 puan gibi gibi şeyler var. Belki daha da farklı olabilir. Bayağıdır takip etmiyorum.
Hadi Murat! Uyuma!
Evet, ilk gördüğünüz gibi Hüseyin Semerci vurduğu için bir puan aldı. Şu anda 4-4 güzel bir maç geçiyor. Murat Algül de TSK'dan, askeriyeden bir personel. İkisi de kaliteli sporcu. Ya böyle maçta çok durma olduğu için hani stop fight dediğimiz duruyor ve devam ediyor. Sporcular birbirleriyle çok rahat diyalog kurabiliyor dostluk çerçevesinde. Pantolonu falan görüyorsunuz, çok tarz duruşlar. Eldiven de çok farklıdır gördüğünüz gibi. Avuç içi açık, karate eldiveni gibi. Burası zaten birazcık da olsa karateye benziyor hemen hemen. Evet, ilk vuran bana göre de doğru karar, mavi köşe. Evet, Hüseyin kafa sallıyor.
Evet. Doğru karar, ilk vuran kırmızı köşe. Ben de hakemlik yapayım bu arada. Maçı yorumlamış olayım. Şu anda 6-5 Hüseyin önde. Evet. Şu an ikinci round, bir round daha var. Maç ne olur? Kıran kırana gidiyor.
Kardeşim Hüseyin çevirir.
Hüseyin çevirir diyor. Hadi bakalım.
Eski futbol maçlarında biri sakatlanınca kameraman içeri giriyor ya. Sen de öyle giriyorsun içeri de.
Bir daha söyle.
Eski futbol maçlarında futbolcu sakatlanınca kameraman içeri girer de efendim niye sakatlandınız ya, sen de öyle giriyorsun içeri.
Doğru ama. Eldiven de böyle bir şey arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani avuç içi açık, böyle kalıp şeklinde giriyor. Evet, maç başlıyor. Evet, ne güzel biliyorsunuz. Ya bu branşın en güzel yanı bence. Çünkü ringde az daha adrenalin yüksek olduğu için. Evet, sürekli sarılmalar. Yani bence elde kaldı ama Hüseyin'e verdiler. Şimdi maçı yorumluyorum diye ikisi de alınmaz. Ama tabii ki de tarafsız olmak lazım. Oo, yavaş. Burada da gerginlik oluyor. Tam dedik gerginlik olmuyor falan. Gerginlik oluyor şu anda. Tam diyorum ki gerginlik olmuyor dedim. Tam gerginlik olmuyor dedim.
Sıkıntı ne biliyor musun? İkisi de ilk vuran puan alır ya. Net vuran puan alır aslında point.
Evet, abim diyor ki net vuran puan alır, ilk vuran değil diyor. Doğru bir şey diyor ama işte hakemler de sıkıntı olabiliyor. Dıdın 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 dıdın. Oba. Oo. Evet, orta hakem görmedim diyor. Biri kırmızıya, biri maviye veriyor. Şöyle yaptığım vakit iki eliyle beraber ben görmedim anlamında taşıyor. Ne güzel, evet. Şimdi sarıldılar, güzel. Yani maç durmadan durduğu için puanı verdiler. Hakemin stop demesi lazım. Konuştuğu için warning verdi. 7-7. Elde kaldı dedi. Exit vermesi lazım. Tatami çıkışına ceza veriyor. Bu gördüğünüz hareket çıktı anlamında. One exit diyor. One exit verdiği vakit karşı taraftan kime verildiyse o kişi -1 alıyor. Evet, düşürmüş. 7-6 olmuş. Daha yeni 7-7 7. Konuşma diyor. Konuşmaya çalışıyor. Çok rahat konuşabilirsin. Yani dişlik elindeydi. Bak ağzını alıyor şu anda.
Evet. 41 saniye var, bir puan daha aldı. Ama da maç her an dönebilir. Surata bir tekme gelse 2 ya da 3 puan olması lazım. Evet. Baktığım vakit ikisi de aynı anda puan almış olabiliyor. Evet. 10'a 7 oldu. Keyifli değil mi ya Batuhan?
Kung Fu gibi hocam.
Yani karate branşında şey gibi, karate gibi.
Evet. Keyifli olan branş bu.
Bence de keyifli yani. Ben bile keyif alıyorum. Mesela şu anda 10'a 7. Sıçrayarak vursa maç dönebilir. Şu anda 10 saniye var. 10'a 9 oldu. Bir daha gelirse 10'a 10 uzar maç. 2 saniye, 1 saniye. <laughs> Hareketlere bak. İtirazlar her zaman olur. Bir maç daha yapalım. Sayılmaz istiyorsan da. Gerek yok yani. Ne yapıyorsun lan?
Hocam dövüşüyoruz ya.
He? Bu da Gazi'den bizim öğrencimiz. Ya bunları yurt dışına göndermiştim. Ne yaptınız da orada?
Avrupa üçüncüsü oldum hocam orada.
He, aferin.
Emeğinize karşılığını verdik hocam.
Estağfurullah kardeşim, sizin emeğiniz. Vay Cihat'ım. Reis ne yapıyorsun?
Merhaba hocam. İyilik şükür. Siz nasılsınız?
Ya bu adam, ben Kayseri'de 1,5 yıl okudum. Bana ev sahipliği yapan adam. Bu adamlar sağ olsun bana evlerini açtı. Ne yapıyorsun? Milli takımda birçok kez bulundu.
Eyvallah. Çok şükür. Sen nasılsın hocam?
Şimdi de hocalık yapıyor. Kayseri Büyükşehir AŞ adına. Kavga çıktı ya, çok saçma. Ortam az gerildi. Birazdan Hüseyin'le konuşuruz kürsüye falan çıkarken. <laughs> Gereksiz, tam övüyorum bu branş böyle tatlıdır, kavga çıkmaz falan, kavga çıktı.
Evet.
Yani kavga çıktı derken yani ufak bir gerilme oldu, tartışma.
Tartışma ufak tefek. Evet.
Hocam sen hiç point dövüştün mü?
Hayır, point dövüşmedim. Ama point dövüşenleri çok beğeniyorum. Özellikle kardeşim çok güzel maç yapıyor. Almanya'dan geliyor. Kendisi ülkemize de, ülkemizdeki sporculara da çok şeyler kattı. Kendisini tebrik ediyorum.
Bence çok güzel yorumladım. Biz de tam şimdi onu çekmeye başlıyorduk. Herkesle arası iyidir. Çünkü çok sıcakkanlı biri, düzgün de biri. Ben ayrı severim. Kardeşimle de bayağı bir milli takımda bulundu. Biz beraber bulunamadık. O sıra ben hocalık yapmaya geçmiştim. Hüseyin Almanya'da yaşıyor. İstese Almanya adına da dövüşebilir ama o inatla kanım aksanız Türkiye yazar diyor. Türkiye adına dövüşüyor. Ben şimdi senin maçını çekerken bilgi vermeye çalıştım ama kaç tane şampiyonluğum var bilmiyorum. Avrupa'da falan görüyorum. Irish Open'a gidiyor. Irish Open point fighting dediğimiz kategoride derece yapmak çok zor. Bir derece aldım diye hatırlıyorum.
Evet, evet.
Evet.
Sözü sana bırakayım.
Nereden başlayayım abi?
Şimdi kaç tane burada dövüşçü şampiyon oldu?
Şu an yazın yapılan turnuvaları sayıyorum ben. 8 şampiyonluk nasip oldu. Bu Ocak'ta yapılan turnuvada 4 kere şampiyon oldum. Open'da da 4 senedir 79 kiloda şampiyon oluyorum 4 sene üst üste. Şu an 79 kiloda Allah'a şükür namağlup 9 senedir gidiyoruz.
Yani peki yani şimdi Open var, Türkiye şampiyonası var.
Namağlup.
Kaç yıldır milli takım adına dövüşüyorsun?
2013'ten beri milli takımdayım.
9 yıl olmuş.
9 yıl arka arkaya aynı siklette devam ediyorum. 1-2 sene daha dövüşmeyi düşünüyorum. Daha sonra artık gençlerin önünü açma vakti geliyor.
Bence
Çünkü gençler aşağıdan çok iyi geliyor diye düşünüyorum.
Hasan Hoca da dedi bize, yani biz Avrupa'daki sistem biliyorsunuz sporda ne kadar da kabul etmese de ilerideler. Buradakilere de çok yardımcı oluyorsun. Türkiye'den birkaç kişiyle gördüm. Hüseyin'in yanına gidiyor. Hüseyin'le beraber kamp falan yapıyorlar. Bu çok iyi bir şey. İnşallah sporculuğu bıraktıktan sonra bizim sporcularımıza da gelirsin.
İnşallah. İnşallah bizim tek amacımız bu zaten.
Yardımcı olursun.
Sporculuktan sonra buradaki sporculara bir şeyler verebilirsek bizim için en büyük şampiyonluk o olur yani.
Ya güzel bir eğitim kampları düzenleseniz yazları.
Öyle bir hedefimiz var zaten. O zaman o vakit geldiğinde bilgi paylaş biz yani.
Biz de yayarız. Biz de bilgi yayarız. Reklamını yaparız sosyal medya gücümüzle.
Çok çok teşekkür ederim.
Çünkü şöyle şeyler yapıyorlar dünyada. Misal bu adamın 10 tane dünya şampiyonluğu varsa farz edelim. Olmasa bile bilgisine güveniyorsan seminer düzenliyor. Diyor ki işte bir hafta Antalya'da 1000 TL'ye eğitim veriyor. Hem tatil yapıyorsun hem eğleniyorsun.
Evet. Evet.
Başka sporcular da geliyor, etkileşim yapıyorsun. Ben bunu kastetmişim.
Böyle bir şey biz gerçekleştirdik daha önce 2017'de. Sizin aracılığınıza da böyle size de bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Daha önce aynı şekilde kardeşiniz bu röportajı benimle 1-2 sene önce gerçekleştirmişti. Şimdi reklam olacak ama Brand Menden diye bir adam var.
Evet.
Vako'da bu tüm video paylaşıyor, röportajlardan sorumlu.
Video paylaşıyor.
Aslında federasyondan işbirliği yapıp böyle bir şey röportaj gibi videolar devam ettirseniz tüm sporcular için müthiş olur, kickbox için de müthiş olur diye düşünüyorum.
Devam ettirsek.
Siz bu işi güzel yapıyorsunuz.
Eyvallah. Biz işbirliği herkesle yaparız. Federasyonumuz bizim devletimizin bir organı. Ama tabii bizde yasa çok olduğu için biz bunu yine kendi imkanımızla yapıyoruz. Yanına geldik.
Çok takdir ediyorum, çok teşekkür ediyorum.
Biliyorsun amacımız yani illa ben kendimi reklamını yapayım değil.
Yok asla.
Hüseyin gibiler herkes de olabilir. İlla şampiyon olmana gerek yok. Eğer yararlı bir şeyse yapıyoruz arkadaşlar. Amaç herkes kickbox'a full contact K1 yapacak diye bir şey yok. 6 tane kategori var. İsteyen point yapar, isteyen light contact yapar. Ben light contact'ta milli takımda bulundum büyüklerde falan. Ama şu anda Muay Thai ve ringde devam ediyorum ve milli takımda her yıl sporcum var.
Çok çok takdir edip
Yani bu paralel bir şey yani. Light'ı çok severim. O dönemde dövüşmemi bilen bilir. Benim dönemimde çok iyi sporcular vardı. Bana göre iyi sporcu değildi. Bunun sebebi de çünkü dünyada şampiyonluğum yok, derecem yok ama hep isterdim, olmadı.
bu
Şimdi kendime yapamadığımı sporcularıma aktarmaya çalışıyorum.
çok çok da güzel yapıyorsunuz. Ben takip ediyorum. Şu an eğiterek insanlara bir yol gösteriyorsun. Bana buradaki sporcular soruyor.
Teşekkür ederim.
Abi diyor senin doymuyor musun diyor. Şampiyonlukların diyor 8-9 yıldır kapattın kiloyu diyor. Ben de diyorum 8-9 Türkiye şampiyonluğu önemli değil.
Önemli olan iyi bir insan olmak, meslek sahibi olmak, vatana millete hayırlı bir evlat olmak. Şampiyon olmak bir şeyi değiştirmiyor. İnsan olmak önemli. Bunu söyleyerek bitirmek istiyorum aslında.
Yani aslında ben dün videoda bunu söyledim. Aynı dili konuşuyoruz. Arkadaşlar şampiyon olmanın bir anlamı yok. İyi bir insan olalım, adam olalım. O bize yeter. 10 yıl sonra da Hüseyin'le sarılalım.
Kesinlikle.
Yeter. Hüseyin ben birinci oldu diye yanına gelmiyorum. İlk geldiğinde de biz bu şekilde samimiydik.
2012'den beri.
Şimdi de öyle. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim çok.
İnşallah daha iyi yerlerde göreceğiz ama inşallah sporculuğunu böyle bir dünya şampiyonluğuyla taçlandırırız.
İnşallah. Tek hedefimiz o yüzden yani bitirmiyoruz.
Hüseyin Semerci'yi takip etmek isteyenler Hüseyin Semerci diye yazarsanız çıkar.
Semerci. Ha. Çok selamlar. Çok teşekkür ederim.
Yurt dışından Topten markası Almanya'da olduğu için malzeme isterdi mi getiriyor. Öyle kar falan da koymuyor. Yani yardımcı oluyor. Soru sorun. Bu işte dünyaya açılmaz arkadaşlar. Her şeyi federasyondan beklemeyin. Cebinize parayı koyun. Gidin. Teşekkür ediyorum. Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Sağ olun.
<laughs>